Merhaba arkadaşlar. Bugün Scratch nedir? Nasıl yapılır bir şeyler bir şeyler. Onları öğreneceğiz. Çok eğleneceksiniz ve Scratch'i çok seveceksiniz. Bana güvenin. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Scratch'e girdik. Scratch böyle bir platform. Her şey mit ediyor yazıyor. Pardon, şuradan çıkayım. Heh. Böyle bir platform. Şuradan alta gidebiliyoruz. Bakın etrafınıza bakın, böyle şeyler var. Gayet güzel bir uygulama. İsterseniz buradan başkalarının oyunlarını da oynayabilirsiniz. Bakın bir sürü oyun var. Ama biz kendi oyunumuzu yapmayı öğreneceğiz. Ama isterseniz bir oyuna gireyim. Şuradan bir oyun bulalım. Neler var? Yükleniyor. Şöyle Ninja Adventure üç diye bir tane oyun açtık. Kimin ne olduğunu konuşuyor falan bilmiyorum. Neyse, internet yok, kapatayım. Evet. Biz zaten kendi oyunumuzu yapmayı öğreneceğimiz için çok da sıkıntı değil. Yukarıdaki oluştur düğmesine bastık ve böyle bir ekran çıkıyor. Eğer İngilizce çıkarsa sizde ayarlar kesiminden dilinizi değiştirebilirsiniz. Kolay. Language'ye basıyorsunuz. Ay çıktım. Pardon. He. Buradan ha. Buradan Türkçeyi bulalım. Evet, şurada. Başladık. Artık her şey Türkçe. Scratch'e böyle istediğimiz gibi bazı böyle parça ekleyebiliriz. Bunlar kodlarımız. Scratch yapmak aslında kolay ama bazıları onun zor olduğunu sanıyor. Ama merak etmeyin. Ba- bazen çok kolay, bazen de çok zor olabiliyor. Böyle bir kod yazalım. Bir saniye bekle, on adım git. Bayağı bastık. Evet. Bir saniye bekle, on adım bastı. O iki sayı şey ne olunca öyle olduğunu gösteriyor. Altta da olacak şeyler. Mesela şuradan ne kadar gideceğimizi değiştirebiliyoruz. elli adım git. İstersek sürekli tekrarla yapıp sürekli, yani durmadan elli adım gitmesini sağlayabiliriz. Ya da belirli bir süre için, yani on adım git gibi şeyler. E, pardon hemen. Mesela bunu çalıştıralım. Direkt oraya gidiyor. Hareket edemiyor. Çünkü artık oradan ilerisi yok. Bunun için kod yazalım. Bayrağı tıklandığında sürekli tekrarla. Yani sürekli tekrarla ekleyin, sürekli çalışmayabilir. Eğer ise buraya mesela eğer mantı yediyse, eğer şu an dokunduysa falan gibi şeyler koyuyoruz içine. Mesela biz şu fare meklayına değiyormuş şeyini alacağız. Oradan kenarı seçeceğiz. Hemen bunu aldık. Hemen koyalım.
Güzel. Tamam. Şimdi ne olacağını seçmeliyiz. Burada X ve Y konumu gibi şeyler yazıyor. Şu an iki yüz yetmiş iki sıfır konumunda. Buradan onu seçiyoruz. Zaten hangi şeydeyse kodlarda o yazıyor. Hemen oraya koyduk. Başlayınca artık o, o X Y konumuna gidecek. Sonra kenara değdiğinde devreye gitmesini istiyorum. Artık yaş olabiliyor. Bakalım. Bakın sonsuz döngüye girdi. Ayna gibi. Buradan arka plan seçebiliyoruz. Ne seçelim? Şuradan bakayım bir yaş. Şuradaki çoğu seçeyim. Evet. Dur diyelim. Oyun, oyun biraz bir şey olduğu için başka şeyleri de ekleyebilirsiniz. Mesela ben de biraz daha I N çekeyim. Öğretmek istiyorum size çoğu şeyi. Buradan mesela kukla seçebiliyoruz. Hazır kuklalar var. Mesela buradan bu en sevdiğim kuklalardan biri o yani dans eden Dinozor'u seçtim. Dinozor'la kurbağa animasyonunu izliyorsanız bilirsiniz. Böyle kılıklar var. Kılıklar e, yani dinozorun giyebileceği diğer hareketler. Bari açıklandığında diyoruz. Görüntülerde kılık ayarları var. Oradan istediğimiz kılığa geçirebiliyoruz. Ya da istersek sonraki kostüm. Böyle diğer kostümler gibi şeylere de dönüştürebiliyoruz dinozorumuzu. Bakın şu an ağzını açtı. Beni yemesin. Sonraki kostüm. Sürekli tekrar sürekli olarak sonraki kostüme geçecek. Bakalım olacak mı? Evet. Dinozorumuz dans ediyor. Hiçbir zaman duymayacak çünkü sürekli tekrarlaya bastık. Ama aslında sürekli tekrar yapıp durdurmanın yolları var. Ama onları sonra göstereceğim. İsterseniz başka şeyler de göstereyim. Dekorlar arasında da yani arka planlar arasında da geçiş yapabil- yapılabiliyor. Şuradan arka planına basıp onun kodlarını giyiyoruz. Onu sürekli tekrar arıyoruz. Bir saniye bekle. İki saniye bekle. Buradan son iki dekoya basıyoruz ve her iki saniye sonra son iki dekoya geçecek. Bakın. A, pardon. Pardon. Oyun başladığında teknik her zaman bir tane backdrop bir diye bir tane dekor veriyor. Onu silmeniz lazım. Ya silmeyiniz de kalmış. Bakın artık koyuyor. Bir kanyonda, bir çölde. Zaten alakalı diye onları seçtim. Ve sonsuza dek devam edecek.
Neyse duyurayım. Kırmızı şeye basınca durduruluyor, unutmayın. Bayrağa basınca başlıyor, kırmızıya basınca duyuyor. Mesela kendi kuklamızı da yapabiliyoruz. Oradaki şeye basalım. Bakın. Mesela buradan kendimi çizeyim. Pırtlak yani. Kafam siyah değil benim. Heh. Düzelteyim. Bu renk bana uyuyor. Bu da bir Procreate kadar olmasa da bayağı kullanışlı bir program. Yani Scratch çizim şeyi. Ha. Ama bazen böyle sinir bozucu şeyler olabiliyor. Hatalar. On yapmak için sinirinizin çok bozulması lazım. Ben bir ara Dors'ta bir tane on yapıyordum. Bir leveli hiç bir zaman yapamamıştım. Çok sinirim bozulmuştu. Ama ilerleyen zamanlarda başarmıştım. Yani vazgeçmeyin. Oyuna devam edin ve elinde sonuç, sonunda çok güzel bir oyun çıkabilir. Şimdi boynuzlarımı hemen boyayalım. Kulağım çok güzel değil mi? Şuradan böyle renkleri çekmiş, seçmenize gerek yok. Oradaki şeye basıp rengi ayarlayabiliyorsunuz. Şey, iğne gibi bir şey var ya. Tamam. İki tane kulak koyduk. Ha, kulaklar güzel olmadı. O yüzden yan taraflarını o renkli kalemle silebiliyoruz. İsterse, isterseniz silmeyin. Ama bence silmek daha iyi. Gayet güzel. Tamam. Şimdi diğer detaylara geçelim istiyorsanız. Oradan gözümü, kulaklarımı falan. Ay kulak diyorum. Ağzımı, burnumu. Evet, çok profesyonel bir çizim. Bıyığım oldu. Boyayalım hemen. Yaşa boyanmayabilir ama bazen şey kaldığı için boyanmıyor. Yani boyanmadı. Güzel. Boyamazsan gerek yok. Şimdi kaslı vücudumu çizelim. Aşırı kaslı vücudumu. Evet, çok kaslıyım gördüğünüz gibi. Şu ayağımı düzelteyim. Heh. Aşırı kaslıyım. Baklavalarım parlıyor. Aşırı kaslıyım var ya. Çok kaslıyım. Gerçek halim de böyle. Neyse, buradan gözlüğümü ekleyelim. Oradaki fırçadan yani kalemin kalınlığını ekleyebiliyorsunuz. Mesela bunu elli yapalım. Böyle gözlüğümü çizelim. Güneş gözlüğümü. Çok havalı var ya. Ve kaslarımı da daha belirgin yaparsak güzel olacak. Bunu on yapalım yine.
Tamam. Şimdi kaslarımı çizelim. Evet. Gerçek kaslarıma, gerçek kaslarıma aşırı benziyor. Puzzle'larıma. Uf. Çok kaslıyım. Bir keçiye göre aşırı, aşırı kaslıyım. Dağda yaşadığım zamanlar işte her gün spor yapıyordum. Elma da topluyordum. Ok da atıyordum. Neyse. Hemen birden ellerimi parmaklarımı da çizelim. Evet, gerçek halime aşırı benzedi. Neredeyse tıpatıp aynı. Ayaklarım biraz daha kaslı ama neyse. Şimdi kendimi beğenmiş gibi olmayayım. Zaten şimdiye kadar kendimi hiç övmedim ki. Buradan kendi kılığımı ekleyebiliyorum. Mesela kopyala yapıştır yapıp onu ekledim. Hareket ettirebilirim istersen. Mesela ne yapsın karakterimiz? Ateş açsın. Evet, benim mistik güçlerim var. Sizden saklıyorum ama ben ateş atabiliyorum. Hemen kırmızımızı seçelim. Yeah, çok güzel ateş atıyor. Kayan kalınlığını yükseltsek iyi olacak. elli yapalım. Vuu. Hi hu. Sonra tekrar şey yapalım. Yeni kılık açalım. Ve sade halimi tekrar ekleyelim. Ateşler daha yukarı çıkması lazım. Ay, yanlış kalemi seçtim. İlk başta otomatik olarak mor veriyor. Mor veriyor. Nedenini bilmiyorum. Yapan sanırım mor rengini çok seviyormuş. Bir yere kılık eklemeye gerek yok. Evet. Bakalım nasıl olacak. Önce kodlarımızı yazalım. Zaten Dinozoy'da kılık kodunu eklemeyi göstermiştim. Hemen. Paraya tıklayınca sürekli tekrarla. Ve sonrasında buradan sonraki kostüm. Bakalım çalışacak mı? Evet, ben taramayı tüfek bıttak. Bıt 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 bıt. Birazcık yavaş atayım. Her attığımda sıfır nokta bir saniye beklemesini istiyorum. Artık taramalı tüfek değilim. Ya da taramalı tüfeğim. Ben her zaman taramayı tüfektim. Hala taramayı tüfeğim ve ta taramayı tüfek olmaya devam edeceğim. İçinde önemli bir şey yazıyorum. E olmadı çok. Abone ol.
İşte şuradan bir şey daha göstereceğim. Ses ekleyebiliyoruz böyle. Bunu şu anki videodan göstereyim. Neyse. Like like atsı da yazalım. Çünkü o da abone olmak kadar önemli bir şey. Yani ben henüz iki yaşındaki bir keçiyim. Bana hediye olarak like atın artık. iki yaşındayım ben. Evet, görüşürüz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. <laughs> CapCut. Capcus.